O aziz insanlarla kucak kucağa ol. Tarlalarına, bahçelerine kadar giderek. Kalpleri kırık. Kalpleri kırıksa biz Müslüman evlatları olarak şunu bileceğiz. Cenab-ı Hak kalbi kırık olanlarla beraberdir. Ben de kalbi kırık olanlarla beraberim. Bunu bil ve rahat ol. Müddessir Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey örtüsüne bürünen, kalk da uyar. Rabbinin yüceliğini duyur. Temizle giysini, uzaklaştır kendinden pisliği. Çok bularak başa kakma yaptığın iyiliği. Ve yalnız Rabbin için dayanıklı kıl benliği. O boruya üfürüldüğünde işte o gün çok zorlu, çok çetin bir gündür. Küfre batmışlar için hiç de kolay değildir. Benimle yarattığım kişiyi baş başa bırak. Hesapsız bir mal verdim ona. Göz doyurucu oğullar verdim. Alabildiğine imkanlar döşedim onun için. Tüm bunlardan sonra hırs ile daha da artırmamı istiyor. Hayır, iş sanıldığı gibi değil. O bizim ayetlerimize karşı bir inatçı kesildi. Ben onu dik bir yola süreceğim.
1 ile 7. ayetler arasındaki emirlere değinir misiniz? 3. suredeki kalk emri bu surede bireysel boyuttan toplumsal boyuta yükseltilmiştir. Dikkat edilirse Müzzemmil suresindeki ilk emirlerde yer alan sabır burada da aynen korunmuştur. Çünkü sabır sırrından nasiplenmeyen ruhun olgunlaşıp pişmesi mümkün değildir. Pişmeyen ruhun ise zaferi hayal olur. 11. ayetteki emre açıklık getirir misiniz? Bu emir, Kur'an dininin ve insan hayatının can noktalarından birinin altını çizmektedir. Ne ilginçtir ki aynı emir, kalk emrinin verildiği ilk sure olan Müzzemmil'de de yine 11. ayette bir başka ifadeyle tekrarlanmıştır. Orada şöyle deniyordu: Benimle o nimete boğulmuş yalancıları baş başa bırak. Bu suredeki 11. ayette şöyle deniyor: Benimle yarattığım kişiyi yalnız bırak. Anlaşılan odur ki Cenab-ı Hak kalk emri ile seferber ettiği Resulünü kullarıyla arasına girmeye değil, kullarına gerçeği anlatmaya memur etmiştir. Böylece tebliğin bir engizisyon anlayışına alet edilmesinin önü daha ilk adımda kesilmiş oluyor. Yani büyük emaneti insanlığa tanıtacak ruh bir despot değil, bir aydınlık getirici, şuur uyandırıcıdır. Başka bir ifadeyle tebliğ adamı Allah için iş yapan olacaktır. Allah yerine iş yapan değil.
Allah yerine iş yapmaya kalkmak ortaya iyi insan ve sadık kul çıkarmaz. Tam tersine bilerek veya bilmeyerek Allah'a ortak olmaya kalkmış yedek ilahlar çıkarır. Bunun sonu ise Allah'ın kulları ile Allah arasına giren komisyoncu tezgahlarının ortalığı sarmasıdır. Ve Kur'an'ın şirk dediği bela işte budur. Yani Allah'a kul olmak için veya daha iyi kul olmak için birilerinin aracılığına ve birilerine haraç vermeye mecbur bırakılmışlık yolu. Bu yol tevhidin ve tevhidi anlatan Hazreti Muhammed'in yolu değildir. Ama ne yazık ki İslam dünyası asırlardır bu yolda yürümekte ve bu yürüyüşle Allah'a gideceğini sanmaktadır. Sonuç, insanlığın önünde koskoca bir hüsran.